Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Bir T Y T bir A Y T serisinin yedinci günündeyiz. Hangi konuları incelemişiz, ne tür sorular sormuşuz? Hiç vakit kaybetmeden hadi başlayalım, bismillah. İçerisinde bol miktarda kalsiyum ve magnezyum artı iki iyonlarını içeren suya sert su denir. Sert sularla ilgili demiş. Yargılardan hangileri doğrudur? Halk arasında sevgili çocuklarım, ÖSYM'nin kimya mantığında, onu da söyleyeyim, ondan sonra soruya geçelim. Kimya mantığında özellikle T Y T bölümünde, yani dokuzuncu sınıf ve onuncu sınıfta genel mantığı şudur. Hem M E B müfredatının hem de ÖSYM'nin mantığını öyle olduğunu düşünüyorum ki e, öğrencide kimya adına genel kültür oluşturmuş mu? Onun için de günlük hayatla ilişkili olan soruların gelme olasılığının ben daha yüksek olacağını düşünüyorum. Bu da günlük hayatla ilgili olduğu için gelebilir mi? Gelebilir. Halk arasında kireçli su olarak bilinir. Evet. Hatta işte kireçli su olduğu için çaydanlıkların dipleri ne yapar arkadaşlar? Süreç içerisinde kireç bağlar. Sonra annelerimiz onu sirkeyle kaynatır, çözer filan. Isıtma sistemlerinde tortu oluşumuna sebep olur. Biraz önceki söylediğimiz sebepten evet doğrudur. Daha fazla sabun kullanımına neden olur. Sevgili gençler hatırla, e, burada iki bilgiyi birleştirmiş aslında. Sert e, şeyler, sabunlar sert sularda e, köpürmüyordu. Deterjanlarda böyle bir problemimiz yoktu ama sabunlarda böyle bir problemimiz var. E, dolayısıyla sert su kullandığın zaman köpürmediği için daha fazla kullanacaksın. Köpürebilmesi için arkadaşlar. Onun için bu ifade de doğrudur. Cevabımız ne oldu? Hepsi oldu. Edirne. Bakalım A Y T'de neyi incelemişiz? A Y T'de enerji var. Kimyasal tepkimelerde enerji ünitesi her sene ÖSYM'nin olmazsa olmaz sorduğu sorulardan bir tanesidir. Ve yapılma oranı bence en yüksek olanlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Sayısal veri olarak baktın mı hocam? Hayır, bakmadım ama e, öyle olduğunu düşünüyorum çünkü enerji ünitesi on birinci sınıf içerisinde kaçma olasılığı, sorunun kaçma olasılığı düşük olan, eğer temel bilgilere sahipsen, böyle çok çok da kıl soru sormadılarsa e, ki yapmıyorlar zaten, kaçıracağınızı düşünmüyorum. Bu birazcık da kimyasal hesaplama ile ilgili. Yukarıda verilen tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Entalpi değişimi yüz kırk kilojüldür. Hemen cevap Adana. Diğerlerine de bakacağız ama cevap Adana. Neden? Çünkü dikkat edin, bu reaksiyonda girmiş, ürünler oluşmuş ve yüz kırk kilojül enerji açığa çıkmış. Bir tepkimenin ısısı belirtilirken, entalpi değişimi belirtilirken işaretiyle beraber belirteceksin ki o tepkimenin ben egzotermik mi endotermik mi olduğunu anlayacağım. Diyeceksin ki buraya arkadaşım eksi yüz kırk kilojül diyeceksin. Ben de o tepkimenin egzotermik olduğunu anlayacağım. Anlaştık mı? Ürünler girenlerden daha kararlıdır. Sevgili gençler, burada da enerji bakımından ifade edilmektedir. Aha bu reaksiyonun e, P, şey, delta H grafiği böyle. E, ürünlere baktığımız zaman enerji daha düşük olduğu için ürünlerden, bakın şu aradaki farkla delta H dediğimiz değerde yüz kırk çıkıyor. E, peki bu ara E, enerji azaldığı için, ürünlerin enerjisi daha düşük olduğu için düşük enerjili hal her zaman daha kararlıdır. Hatta dengede tekrarlayacağız bunu, e, büyük bir ihtimal ki muhakkak tekrarlamamız lazım. Dünyadaki her şey iki eğilim üzerineydi. Birincisi maksimum düzensizlik, ikincisi minimum enerji eğilimi. Minimum enerjili halde bulunursan daha kararlı halde bulunursun. Onun için bu ifade doğru. sıfır nokta dört mol X iki ve Y ikinin tam verimli tepkimesinden yirmi dört kilojül ısı açığa çıkar. sıfır nokta dört mol aldım. E peki bire iki girdiğine göre buradan sıfır nokta dört girdiğinde buradan sıfır nokta iki girmez mi? E peki bir mol girdiğinde yüz kırk çıkıyorsa arkadaşlar sıfır nokta iki mol girdiğinde iki yüz seksen çıkması lazım değil mi? Evet, bu soruda şurayı yirmi sekiz yapalım ki yanlışımız <laughs> Adana olsun gençler. Burada da C şıkkında da hata yapmışız. yirmi sekiz kilojül diyelim. Onun için bu ifade doğru olsun. Çünkü şurası yirmi sekiz olacak. yüz kırk iki olsaydı iki yüz seksen olurdu. sıfır nokta iki olduğu için yirmi sekiz kilo, e, jül ısı açığa çıkar ifadesi doğru oldu. Oluşan X iki sıvı olsaydı açığa çıkan ısı artardı. Sevgili çocuklarım, burada da şunu yorum yapacaksınız. Dikkat edin, ne oluşmuş? Gaz oluşmuş değil mi? Eğer sıvı olsaydı bu, e, şuradaki grafikte şu vatandaş birazcık daha aşağı inmez mi? Neden hocam? E çünkü gazın enerjisi fiziksel haller içerisinde en yüksek, sonra sıvı, en düşük katı. Katı olsaydı birazcık daha ara, aşağı inecekti. Dolayısıyla aradaki farkı ne yapıyorsun bakın? Arttırıyorsun. Bundan dolayı bu ifade doğru. Tepkimin ileri aktivasyon enerjisi geri aktivasyon enerjisinden daha düşüktür. İleri aktivasyon enerjisi burası, geri aktivasyon enerjisi ise gördüğünüz gibi burası. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Cevabımız yani yanlış olan Adana, hatta Ceyhan'da varmış da onu düzelttik. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.